Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. 5-11 Ocak haftasına hoş geldiniz. Sevgili aslanlar, bu hafta Dolunay haftasındayız. 5 Ocak'ta Yengeç Burcu'nda güçlü bir dolunay meydana gelecek. Dolayısıyla hafta başında hassasiyetimiz biraz artabilir. Sizin 12. evinizde meydana gelecek bir dolunay olduğu için sizi şaşırtacak sürpriz kavramlar karşınıza çıkabilir. Dolunay dönemleri daha çok bizim farkındalığımızı arttıran, yaşamımızda bilmediğimiz, gizli olan konuların biraz açığa çıktığı, görünür hale geldiği zamanlardır. Sizin için de bu hafta böyle olabilir. Bazı ilginç konularla karşılaşabilirsiniz. Gizli olayları öğrenebilirsiniz. Gizli haberler karşınıza çıkabilir. Bazı düşmanlıklara da tabii ki dikkat etmek gerekiyor. Özellikle iş yaşamınızda olabilir, yakın çevrenizde olabilir. Bu dönemde belki sizi biraz ruhsal olarak sıkabilecek, üzebilecek haberler almanız da mümkün. Sağlığınıza da bu hafta biraz özen göstermenizi öneriyorum sevgili aslanlar. Evet, bu hafta Merkür Kova burcuna geçecek 5 Ocak'ta. Geçtiğimiz hafta 3 Ocak'ta Venüs Kova burcuna geçmişti. Dolayısıyla ilişkiler evinizdeki kişisel gezegenler bu alanı hareketlendiriyor. Venüs'ün ve Merkür'ün hafta içerisinde kavuşumu meydana geleceği için ilişkiler ve işbirlikleriyle ilgili haber trafiğiniz artabilir. Daha fazla iletişim içerisinde olabilirsiniz. Yeni tanışmalar olabilir, toplantılar olabilir. Yay burcuna geçen Satürn'ün Merkür'le olumlu açıları da bu dönemde hem aşk hayatınız hem özel ilişkileriniz alanında sizi destekliyor. Veya süregelen ilişkileriniz varsa çocuklarla ilgili konularda da bazı destekler alabileceksiniz bu dönem içerisinde. Evet, hafta başında Yengeç burcunda ilerleyen ay 6'sından sonra Aslan'a geçecek, burcunuza geçecek. 6 Aralık 9 Aralık arasında ay Aslan burcunda ilerlerken kendinize güveniniz artabilir. Kendinizi sosyal konularda toplum içerisinde daha rahat ifade edebilirsiniz. Lütfen hafta içerisinde hazırladığımız günlük videoları da izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz